Onur Akbaş'ın yazısını ekranlarınıza getirdi. Teşekkür ediyoruz Onur Akbaş'a. Güzel.
Biliyorsunuz. Onur Akbaş benim gerçekten çok sevdiğim bir gazeteci.
İnternet üzerinde söylemiştik, geçtiğimiz çağlarda bu vardı demiştim. Ve vahiy de buna tepkiliydi demiştim. Bunun en güzel örneğini biz bir tanesi daha var bu böyle baksanız yani Ankara'da kitabının okunduğunu bırakın, anıldığı tek yer kendisinin bulunduğu.
Bu tembelliğin ve zihinsel rahatsızlığın bir problemidir. Ariflik bu
Herkese merhabalar. Biliyorsunuz bugün 26 Ağustos iki önemli tarihsel sürecin bizim için, Anadolu için ve Türk insanlığı, toplumumuz ve milletimiz için önemli bir değeri var. Biliyorsunuz birisi Sultan Alparslan'ın Malazgirt Muharebesi ile Anadolu'nun, medeniyetler beşiği Anadolu'nun Türklere açılması, Türk kültürüne, Türk medeniyetine açılması ve aynı şekilde yine milli mücadele sürecinde büyük taarruzun yaşandığı tarih ve bu yine Türk kültürünün ve Anadolu'nun Türklüğünün tescili olarak ifade edebileceğimiz tarihi bir süreç. Tabii Türk kültürü, tarih ve millet gibi kavramlar üzerinde düşündüğümüzde bunun üzerine konuşulacak tarihi süreç etrafında çok şey var. Ancak şunu söylemek gerekli ki Türkleşmek veya Anadolu'nun Türkleşmesi dediğimiz zaman şöyle bir sonuca varılmamalı diye düşünüyorum. Bir asimilasyon değil, bir yıkım değildir. Bu, burada da var olan kavimlerin medeniyetinin, kavimler medeniyetinin Türk milletinin ve Türk kültürüyle yoğrulmasıyla yeni bir medeniyetin, yeni kültürün ve yeni yaşanmışlıkların inşa edilmesidir. Bunda zaten tarihi süreç ve bu tarihten sonra ortaya çıkan tarihi hadiseler ve tarihçilerin bunun üzerine tespitleri ve analizleri ortadadır. Dolayısıyla Türklerin Anadolu'ya girmesiyle büyük bir yıkım, büyük bir soykırımdan bahsedilemez, asimilasyondan bahsedilemez. Bu yüzden Türkleşme kavramını biz asimile etme ifadesiyle izah edemeyiz ya da en azından asimilasyonla bir analojiye gidemeyiz. Ancak şunu söylemekte fayda görüyorum. Daha önceleri televizyon ekranlarında hamaset söz konusu olduğu zaman, ki ben hamaseti çok fazla sevmem. Çok da hamaset üzerinden konuşan bir insan değilimdir. Ancak hamaseti televizyon ekranlarında kimseye bırakmayan, yakın tarihi olaylar ve hadiseler üzerinde televizyon ekranında mangalda kül bırakmayan bir şahıs Şu sıralarda, yani tam bugünlerde, tam da bu tarihte adına şarkıcı mı dersiniz? Ben türkücü bile diyemem kendisine. Çünkü türkü dediğimiz zaman bizim aklımıza Pir Sultan Abdallar, Neşet Ertaşlar, Mahsuni Şerifler, Ozan Arifler ve daha nice isimler gelir. Ama ben bu ismin hiçbir hafızada, Anadolu'da yaşayan hiçbir hafızada yer ettiğini ve yer edeceğini, bir takım magazinsel söylemler dışında yer edeceğini zannetmiyorum. Siz de takdir edersiniz. Ama daha dün Beyaz TV ekranlarında mangalda kül bırakmayan arkadaş, söz konusu 26 Ağustos ve Anadolu'nun Türkleşmesi, Türk kültürüne açılması söz konusu olduğunda bir anda nedense farklı medeniyetler üzerinden ahkam kesmeye başladı. Şimdi sen durup dururken sanki bir alternatifmiş gibi falancalar şöyle yaptılar, filancalar da böyle medeniyetler yaptılar siz at sırtında gezerken demesinin anlamı ne? Bu şekilde bir tweet atmasının anlamı ne? Açıkçası bunun da takdirini size bırakıyorum. Yani öyle ki biz falanca ya da filanca medeniyeti bir alternatif olarak görmedik. Ya da falanca ve filanca medeniyetin Anadolu'da yaptıklarını inkar eden bir söylem içinde kimse olmadı. Gerek törenlerimizde, gerek devlet erkanının söylemlerinde böyle bir şey yok. Nedense şimdi falanca medeniyette vardı, siz at sırtındayken filancalar burada şunu inşa ediyordu deme gereği duydun. Çünkü bunun sebebi gayet açık. Popülasyonun düştü, televizyon ekranlarından düştün, magazin söylemleriyle ayakta duruyordun, onunla da gündeme gelemez oldun. Şimdi bir takım etnik ayrımcılıklar üzerinden ahkam kesiyorsun. Ama emin ol 26 Ağustos'tan sana bir ticaret çıkmaz sevgili Nihat Doğan. O yüzden başka yollara başvur, daha makul şeyler yap. Mesela üretmeyi dene. Üretmek iyidir. Üretmeyi denemeni tavsiye ederim. Hepinizin 26 Ağustos'u kutlu olsun. Türk tarihine, Türk milletine, insanlığa. Çünkü ben Türkleşmek denildiği zaman, Türk kültürü denildiği zaman mağdurun yanında, ezilenin yanında ve onu kimliğine, kişiliğine, ne olduğuna bakmaksızın ona sahip çıkma, insana insan olduğu için değer verme olarak görüyorum. Çünkü ben atalarımdan bu terbiyeyi aldım. Tarihimden bu ilhamı aldım. Kültürümden de bu ilhamı aldım diyorum ve hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.